İşitme kaybı demans riskini arttırır mı? Güney Danimarka Üniversitesi'nde yapılan yeni bir çalışmada işitme kaybının demans riskini arttırdığı ortaya konulmuştur. Çalışma dört Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yayımlanmıştır. Bu çalışmaya beş yüz yetmiş üç bin seksen sekiz işitme kayıplı birey dahil edilmiştir ve bu bağlamdaki en geniş çaplı çalışmadır. Çalışmanın detaylarını inecek olursak iki bin üç ile iki bin on yedi yılları arasında Güney Danimarka bölgesinde yaşayan elli yaş üstü bireylerle yapılmış olan bir kohort çalışmasıdır. İşitme kaybı olan bireyler dinlemek için daha çok efor sarf etmekte ve daha fazla enerji harcamaktadır. Bu da diğer bilişsel işlevleri de olumsuz yönde etkilemektedir. Çalışmanın en çarpıcı noktası ise şudur. İşitme kaybı olup da işitme cihazı kullanmayan bireylerde demans riski yüzde yirmi daha fazla tespit edilmiştir. İşitme cihazı kullanmanın demansı önlemeye veya geciktirmeye yardımcı olduğu bu çalışmayla kanıtlanmıştır.